Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Golem destesi oynayacağız. Pardon, yanlış deste açmışım. Arkadaşlar böyle süt adam destesini oynayacağız. Baya güzel bir deste olacak. Hadi bakalım oynayalım. Hadi bakalım oynayalım arkadaşlar. Evet. Karşıya Chris geldi. Silahşörle başladı. Şifacıyla öldüreceğim. Şifacı. O. Elektro ejderha. Önüne de şifacı. Şifacı o şey yemeseydi iyi olurdu ya. Neyse. Oduncuyu atalım. Mega şövalye geldi. Savunamayacağım büyük ihtimalle çünkü yakın dövüş karakterim yok. Yani arkadaşlar kulem gitti, yapacak hiçbir şey yok. Ne yapayım yani? Bekleyin, çevirebiliriz. Şu toplayıcısını atalım. Elinde prens var. Önüne atar büyük ihtimalle. Hadi. Tamam. Bir şey daha atmamız gerek. Elektrojler. Bayağı iyi. Doğru düzgün bir atak yapamadık ama dalıyorum şu anda. Hadi bakalım. Evet, ilk kulesini aldık. İyi oldu. Şimdi şuradan golemi fırlat. Hemen.
Olmadı. Ya üf. Mega Şövalye savunmak çok zor. Ya oğlum ya. Şut yedik.